Tohumdan çatala kadar gıdanın yolculuğundaki önemli duraklardan birisidir yem sektörü. Et, süt, yumurta ve diğer hayvansal ürünlerin temel girdisi. Elbette bütün dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde de stratejik kabul edilen sektörlerden bir tanesi. Bu minvalde bugün yem sektörünün dününü, bugününü ve yarınını değerlendireceğimiz Uluslararası Yem Kongresi vesilesiyle bir aradayız. Ben on beşincisi düzenlenen kongrenin hem sektörümüz için hem de ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu arada değerli başkanımız söyledi, uluslararası katılımcılar da var. Bu da bu kadar önemli bir konunun uluslararası bir perspektifte de ele alınmasının ne kadar önemli olduğu gerçeğinden hareketle bütün katılımcılara da tekraren hoş geldiniz diyorum. Tabii öncelikle yem sektörüne bir teşekkürle başlamak istiyorum. Malumunuz altı Şubat depremleri sadece kentlerimizi değil, aynı zamanda kırsalımızı da tarımsal üretim yapan vatandaşlarımızı da yakından etkiledi. Bu dönemde bölgedeki hayvancıların ihtiyacını karşılamak üzere yem sektörümüz bakanlığımızla birlikte koordineli olarak bu ihtiyacı karşılamak üzere harekete geçti ve bizdeki en son kayıtlara göre on altı bin tonun üzerinde bir rakamla besicilerimizin, yetiştiricilerimizin, üreticilerimizin yem ihtiyacını karşıladılar. Bu destekten ötürü ülkem ve üreticilerim adına tekraren bu kıymetli sektörümüze teşekkür ediyorum. Değerli konuklar, bakanlık olarak bitkisel ve hayvansal üretimimizi geliştirmek ve rekabet gücümüzü artırmak üzere politikalar geliştiriyoruz. Yol haritaları belirliyoruz ve bunları uygulamaya koyuyoruz. Elbette bu politikaların ve devamındaki planların hayata geçirilmesinde en kritik noktalardan birisi de risk faktörü.
Özellikle bizim bulunduğumuz coğrafyada gündemler son derece hızlı değişmekte. Bu da başta tarım olmak üzere bütün sektörleri çok yakından etkilemekte. Son on yıl içerisinde ülkemizi ve dünyamızı yakından etkileyen olayların neredeyse tamamı bizim de içinde bulunduğumuz yakın coğrafyada gerçekleşmiş durumda. Savaşlar, pandemiler, depremler, küresel ısınmanın ortaya çıkarmış olduğu kuraklık ve sel felaketleri ve orman yangınları. Bu sıraladığım bütün risk faktörleri elbette öncelikle tarım sektörünü birebir de etkilemiş durumda. İşte biz bu risk faktörlerini sadece bir sefere mahsus ya da geçici bir dönem olmadığını belirtmek adına yeni normal olarak tanımladık. Çünkü bu risk faktörlerinin bugün ve bundan sonraki bütün davranış biçimlerimizi yakından etkileyeceği konusunun bir kez daha altını çizmek istiyorum. Bunun dışında elbette hepimizin yakından takip ettiği bütün dünyada ve ülkemizde nüfus artışı konusu var. Çok değil, bundan yirmi altı yıl sonra öngörülen odur ki dünya nüfusu on milyara ulaşacak, Türkiye nüfusu da yüz beş milyonu geçecek. Bu durum elbette gıdaya olan talebi yaklaşık yüzde altmış beş ile yetmiş oranında artıracağı konusunda bize bazı öngörüler vermekte. Ülkemizin gıda üretim potansiyeli ve üretim kabiliyeti konusunu her seferde dile getiriyoruz. Sizler de sektör temsilcileri olarak bunun en yakın şahidisiniz. Gıda israfı başta olmak üzere gerekli tedbirlerimizi alarak tarımsal üretim konusunda ulaşmak istediğimiz hedefler büyük. Çalışmalarımızı da buna göre sürdürüyoruz. Kıymetli konuklar, hayvansal üretimin ana ham maddesi yem elbette. Ülkemiz yem sektörünün son dönemdeki başarıları hakikaten kritik bir sektör olması hasebiyle öne çıkmakta. Özellikle de Tecrübesi ve birikimiyle birlikte birkaç nesil birden bu işletmelerin devam edebiliyor olması ve dünya ile boy ölçüşe, ölçüşecek bir noktaya gelmiş olması da gurur verici. iki bin yirmi üç yılı sonu itibariyle karma yem üreten işletme sayısı bin altı yüz yirmi dörde yükselmiş durumda. Üretim kapasitesi de yaklaşık otuz dört nokta üç milyon ton. Ülke olarak bu kapasitenin yaklaşık yüzde seksen birini kullanıyoruz. Biraz önce başkanımız söyledi. Bizler dünyada yedinci, Avrupa'da en fazla üretim yapan birinci ülkeyiz. Tabii bütün bunlar sadece bugün için değil, yarına hazır olma adına sektörün teknolojik gelişmelere olan duyarlılığı, üretim kabiliyeti ve verimliliği esas alan gelişimleri uygulaması son derece önemli. Bizler de bakanlık olarak bu Ar-Ge faaliyetleri başta olmak üzere kamu, üniversite, özel sektör işbirliğinde destekliyoruz. Yine gerektiği zaman regülasyon faaliyetlerimiz kapsamında Toprak Mahsulleri Ofisi de belli zamanlarda devreye girmekte.